Popescu. Hagi. Kontrol etti. Hagi. Hagi yerden ve gol! Nefis bir gol. Akıl dolu bir gol. Hagi. Sakaryasporlular itiraz ediyor maçın hakemine. Faul beklentileri vardı Sakaryasporluların. Hagi değerli seyirciler. Bu pozisyon. Hagi buluştu. Hagi gitti. Kaleye baktı. Hagi. Profesör Hagi bir sıfır Galatasaray önde. Sakaryasporlular bu pozisyona itiraz ettiler. Oyunu devam ettirdi maçın hakemi Serdar Tatlı. Topla gitti. Kaleye baktı.